Evet, siz sevgili Akrep Burçları 20-26 Şubat haftası haftanın genel etkilerinden hangi alanlarda ne gibi durumlara dikkatli olacağız? Nerede harekete, eyleme geçmemiz gerekiyor? Hangi alanlar bizi daha iyi duruma getirip fikirlerimizi, projelerimizi adım atacağımız konularda ne zaman harekete geçmemiz gerekiyor? Bu alanlarda sizleri bilgilendirmek adına sizlerleyim. Bu haftaya başlarken bir derecede Balık burcunda yeni ayımız gerçekleşiyor. Bu yeni ay sizlerin 5. evinizde gerçekleşecek. Çocuk evinizde, çocuklarla ilgili, sevdiklerinizle ilgili gelişmeler, hassasiyet, kendinizi ifade etme, fiziksel çabalar ön planda olacak. Balık burcunun yöneticisi Koç burcu da 6. evinizde iş ve mesleki alanda güçlü günlük yaşamınızda cesaret göstereceğiz. Atağa geçeceğiniz süreçlerden geçiyorsunuz. Ciddi, ciddiyet isteyen, sorumluluk getiren konulara daha doğru gideceğiniz süreçlerdesiniz. Akrep Burcu'nda Merkür ve Mars'a da bakarsak kendi yöneticiniz Mars 6. evinizde devam ediyor, yer almakta. Banka konuları, nafaka, miras, alım konuları, yatırım konuları, imzalar, anlaşmalar, sözleşmeler, aileyle ilgili alınacak konuların ön planda olduğu süreçlerden geçiyorsunuz. Daha çok para konularına, kredi kartlarına, harcamalara dikkat edeceğiniz süreçlerden geçiyoruz. Plüton 3. evinizde. 3. ev neydi? Yakın çevre, eğitim, kısa yolculuklar, anlaşmalar, sözleşmeler. Demek oluyor ki 3. evinizde anlaşma ve sözleşmeler, eğitim alanında farklı alanlar. Alışılagelmişin dışında çıkıp siz sabit burçlar gerçekten en çok etki alacak burçlardan birisiniz Akrep Burcu arkadaşlarım. Eğitim konuları, kurs alanları, lisanslar, anlaşmalar, sözleşmeler, araç konularınızın gündemde olduğu bir haftadasınız. Satürn 4. evinizde aile temalarınız, aile, ev, yuva, atalar, evinizin içiyle ilgili konular, emlak alım satım konuları, emlak alım, arsa alım satım konularınızın gündemde olduğu zorlu, sıkıntılı, zahmetli, sorumluluk isteyen konularınızın son derecelerindesiniz. Venüs'ünüz de 5. evde, Balık burcunda 29 derecede çocuklarla ilgili konular, hayattan zevk aldığınız alanlar, hayata bakış açınız, yatırımlar konusu, finansal konular, aileden gelecek destekler. Bunların gündemde olduğu bir haftadasınız. Hayatınızda bir takım Ciddi kararlar ve sorumluluk getiren kararların ön planda olduğu, eyleme geçeceğiniz, harekete geçeceğiniz bu alanlarda harekete geçeceğiniz süreçlerden geçiyorsunuz. Venüs de Koç burcunda 6. evinizde daha cesaret getiren konulara yöneleceksiniz. Hem Koç burcunun hem Akrep burcunun yönetici gezegeni Mars, İkizler'de her iki tarafta etki barındırıyor. Yeni başlangıçlar, girişimler için güzel süreçler. Sağlıkta da baş bölgesi migren, ameliyat, operasyonlar, kan, tansiyon rahatsızlıklarına dikkat edelim. Hafta sonunda Merkür-Uranüs kavuşumu var. Merkür'ünüz 4. evde, aile temalarınız, aile olma, iletişim konularınız, aileyle birlikte hep beraber vereceğiniz kararlar, radikal kararlar, ortaklık konularda, eşle ilgili konular olsun, partnerinizle ilgili konular olsun, beraber iş yaptığınız ortak alanlar olsun, bu konularda ani birdenbire gelişen olayların da gündeminizde olacağı süreçlerden geçiyorsunuz. Hepimiz için en doğrusu, en hayırlısı olsun. Sağlıklı haftalar diliyorum efendim. Haftaya görüşmek üzere.